Neymiş? Jahrein hocam silikon için para toplayacak mısın? Bilmiyorum, sen silikon lazım mı sana? Bence lazım değil. Yani göğüs silikonundan bahsediyor herhalde. Aşkım şu an başka bir şey düşünemiyor bu çocuklar. Anlatabiliyor muyum? Mişler. Adamın yanında kız var oğlum. Anladın mı? Bak mesela. Hop. Yok oldu. Bayağı temizliyorum şu anda. Bayağı temizliyorum. Dungeons and Dragons.